Dur. Tut bunu sen tak bir tanesini. Gel bir daha vereceğim sana vereceğim. Kız gel sana vereceğim gel. Gel bak gel. <laughs> Ya kurban olurum kız tak tak.
Ver.
Bir taksana. Annem onu bir tak da görsünler hadi.
Kıskancı benim hediyemi aldı taktı. Senin o kadar hediyen varken niye benimkine göz koydun?
Ya hadi tak gör, o kağıdı okuyacağım. Bakın ne yazmış.
Bak ters. Şimdi o kadar hediyesi var, benimkine göz koydu.
Ya. Güzel tak güzel. Gel bakayım annem. Uy çok yakıştı. Bak aynı olduk.
Ha benimkini taktım ben.
Tamam birazdan veririm annem veririm. Çıkarma onu.
Şimdi o kadar şey.
Bakın ne yazmış. Kafana tokadan başka bir şey takma. İyi ki doğdun, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, seni çok seviyoruz. Hülya'nın gülen yüzü aşkım, bunu da mı sen gönderdin?
Ver bunu bana göndermiş işte.
Kız kurban verene kız çok teşekkür ederim. Bunu da Hülya'nın gülen yüzü.
Bak bunu bana göndermiş. Diğeri senin, hadi ver.
Kız çok beğendim. Bir tanem benim. Çok teşekkür ederim. Gel söyle Hülya'nın gülen yüzü güzel ablam söyle teşekkür ederim.
Hülya'nın gülen yüzünü söyle.
Hülya'nın güzel gülen yüzü.
Hülya'nın gülen yüzü, teşekkür ederim ablacığım.
Bir kalsın yemek yapana kadar başımızda kalsın. Böyle takım olalım aynı. E beraber işte ver o ya onu ya bunu takalım.
Bitili oldu.
Nasıl bitti oldu? Ha bak Hülya'nın gülen yüzü gönderdi. Aşkım benim teşekkür ederim bir tanem benim.
Hadi.
Kalk salatayı yap yemek yiyelim doğum günü hazırlığı yapak kalk. Ya Rabbi.
Şimdi benim eşyama bile göz koydu.
Aşkım benim kız çok teşekkür ederim. O kadar benden adres istediniz. O kadar dediniz ki adresi paylaş. Doğum gününde bir hediye göndermediniz.
Ben beğenmedim işte bu tipsiz yüzü.
E tamam Hülya'nın gülen yüzü hepsini göndermiş. Diğerleri o kadar benden adres istediler ama. Ben de Instagram'dan paylaştım kimse de bir şey göndermedi. Aşk olsun size. Hülya'nın gülen yüzü aşkım benim çok teşekkür ederim. Kurban verene çok beğendim. Çok çok teşekkür ederim. Valla çok beğendim hediyeleri. Çok sağ ol aşkım. Hadi kalk kalk makarna yap hadi kalk. Yiyeceğim mi? Şimdi yeme kalk.